Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle beraber eFootball 2023 oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu başlangıca hemen girdim. Takımı yukarıda sağ üst köşede gördüğünüz gibi Barcelona yaptım. Bir de bana adam seç diyordu. Depay'ı aldım. Şimdi devam ete bastım. Şimdi en son ben buradaydım. Hop. Şu şutu çektik ve gol. Gol. Arkadaşlar, ben eskiden şeyini oynuyordum. Hala da oynuyorum. Dream League 2019'du benimki. Aynen. Dream League 2019'du. Ah be eski günlerim. Ah be. Bilerek öyle attım arkadaşlar. Tamam, bekliyorum şurada. Tuşunu şuraya. Tamam. Topu aldık yerden. Depay. Ah be. Tamam. Benim ev şey arkadaşlar, Dream League 2019'da takımımı görmeniz lazım. Messi, Neymar, bir de Ronaldo. De bak şöyle anlatayım. Kalede David De Gea, defansta Ramos, Pique, bir de kim var? Ramos, Pique, şey, dur hatırlamaya çalışıyorum biraz. Ramos, Pique arkadaşlar. Bir de şey nedir? Onun ismi nedir ya? Marcelo vardı. Üçlü. Dur, Marcelo, Pique. Bir de benim şöyleydi. Ben Ramos, sonra Pique, sonra benim oluşturduğum iki karakter vardı. Sonra orta sahada Coutinho, Salvio ve şey Ait Bennacer'dı ismi. Ait Bennacer. O vardı. Forvetimde de işte kim var? Aynen. Korner, ay korner diyorum. Forvetimde de Messi, Neymar, Ronaldo vardı. Ah be. Ding.
And that's
Şimdi açtı korsayı Depay. Patterson, Patterson. İlk yarı bitti. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar yorumlara hangi takımlısınız yazmayı unutmayın. 6 gündür video çekmiyordum. Bir hafta olmuştu bildiğim kadarıyla. Bu arada depremde ölenlere Allah rahmet eylesin. Şeylere de yaralılara da Allah şifa versin. Şimdi attık bunu. Çalım, dur çalım atayım arkadaşlar. Ya ben çalım atmaya çalışıyordum. 2019'da öyleydi ama şey Dream 2019'da. Offside nedir ya? Yarım saattir arkadaşlar offside diyor. Depay pas Patterson ver. Tam tuttu be. Ya elim çarptı elim ya. Of ya. Koş koş. Ah be. Roberts. Uf, beşlik geçirdi. Olmadı ya. Çok kötü attım. Ama 2019 arkadaşlar bu B hani Dream League'de topu tutmak için B'ye basılı tutuyorsunuz. Burada koşmuyor. 2019 görmeniz lazım. Çatır çatır hızlı hızlı koşuyorlar.
Ben 2019 fanıyım. Ve maçımız bitti. Yeni maça geleyim. Devam et. Takım yok bir şey. Tek iki maçımız böyle. Benim takım düşük ama ya. Bayağı bildiğiniz düşük. Ramos deyince aklıma Sergio Ramos'un şeyi geliyor. Prime dönemleri. Patterson, Potter. Hem ben şimdi anladım çalma nasıl olacak. Artık 2019'a karıştırmışım ki. Of, olmadı be. Yanlış oldu zaten. C'ye basacağım ama C'ye basılı tuttum yanlışlıkla. Offside. Ne offside'mış. Offside ola ola. Aklıma Arjantin'le Suudi Arabistan maçı geldi. Hani arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Hep Arjantin offside oluyordu. Üf. Hop. Üf. Gitmedi. Tamam. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hedef. Tamam. Bizim kaleci değil mi ya? David gidiyor, David. Ve golümüzü defayla birlikte atmış oluyoruz. İlk yarı bitti.
Of, tamam son anda. Bilerek yaptım. Hep C'ye basıyorum, belki öyle bir gol mü olur. Şey gibi yapıyorum arkadaşlar. Messi'nin böyle 2014-2015 yıllarında böyle Neuer'i üstten atmıştı, onu deniyorum. 2019'da oluyor da bunda yapamıyorum. Depay. Ya ben alışmışım şimdi 2019'a hep ekrana basıyorum yanlışlıkla. Şimdi benden gitti. Ve gol Robertson. Robertson da olabilir, ismini tam anlamadım ama. Robertson'muş. Ve gole bak. Gollere bak, gollere. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Tutsana kardeşim. Tamam, onu atacak. Tamam. Ve ikinci yarıyla beraber kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.